Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda uzun vadede yüksek getiri sağlayabilecek beş oyun coin'ini sizlere aktaracağım. yirmi Mart tarihinde Google, Microsoft, Amazon, Epic Games, Meta gibi dev firmaların sponsorluğunda bir oyun geliştiricileri konferansı toplandı. Ve bu sayede de dikkatler yeniden oyun coinleri üzerinde toplanmışa benziyor. E, bu konferansa aynı zamanda Ethereum için ölçeklendirme çözümleri sunan Arbitrum ve e, Polygon ekibinin yanı sıra e, B N B Chain ekibinin de katılması e, oyun coinlerinin e, kripto para ekosisteminin vazgeçilmezi arasında olacağını e, bizlere gösteriyor. E, dilerseniz uzun vadede yüksek kazanç potansiyeli taşıyan beş oyun coin'ini hemen sizlere aktarayım. E, listenin ilk sırasında iki bin yirmi bir yılı boğa koşusunda yatırımcılarına inanılmaz bir kazanç fırsatı sunan e, Axie Infinity A X S coin bulunuyor. E, A X S coin'i takip eden diğer altcoin'ler e, Sandbox, sand coin, e, gala coin, e, Alien Worlds, T L M coin ve Immutable X, e, I M X coin. E, kripto para piyasasında e, türbülans yaşadığımız bu dönemde bu önemli oyun altcoin'leri düşük fiyatlardan e, yatırım imkanı sunuyor diye düşünüyorum ben. E, kripto para piyasası ile ilgili önemli analiz ve haberleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.